Vay tuttum. Güzel iş.
Var mı? Üh, o ne be? Çek Hikmet çek. Kofana mı geliyor be? Üh. Zor çekiyor ha.
Keşke öyle olsa.
Hadi bekliyoruz. Üh. Ulan sandal batacak be.
Eğrildik ha. Baba o yana nereye gidiyoruz? Yürü yürü gidiyoruz.
Hadi oğlum ya. 1,5 dakika oldu, balık yok. Hadi Hikmet çek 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 Hikmet çek. Kaçırdım balıkları ya. Yok mu bir şey? Üh, o ne be? <laughs> Kamerada görünmüyor. Kamerada görünmüyor bile. <laughs>
Öldürmüşüm balığı. Balık ceset olarak çıkmış durum bunlar.
Hadi Hikmet çek.
Hadi. Ne kadar asılsız derin.